Sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi ve yağışın az olması ülkemize bu yıl ne yazık ki kuraklığı getirdi. Şimdiden kuraklığın etkilerinin hissedildiği ülkemizde kriz komitesi de oluşturuldu. Bunun yanı sıra hayvancılar kuraklık nedeniyle kaba yem sıkıntısı çekiyor. Görülen o ki kuraklığın en fazla etkileyeceği kesim çiftçiler, çiftçilere bağlı olarak da hayvancılar. Kanal T Haber konuyla ilgili Çiftçiler Birliği Başkanı Alican Kabakçı'ya mikrofon uzattı. Kuraklık ne ilk ne de son olacaktır diyen Kabakçı, hükümetin bu konuda cesur davranması gerektiğinin altını çizdi. Oluşturulan kriz komitesine de değinen Kabakçı, komitenin halen toplantıya çağrılmadığına dikkati çekti.
Şu an sizin de söylediğiniz gibi kuraklık kapıda görünür. Yani son 1-2 gün yağan yağışlarda belki bazı bölgelerde biraz ürün olacaktır ama esas olan Şubat ayına girdiğimiz bugünlerde henüz daha ülkede hayvanlarımızın kaba yem ihtiyacını karşılayacak otun olmayışı en büyük sıkıntılardan birisidir. Dolayısıyla şu vardır. Kuraklık bu ülkede ne ilktir ne de son olacaktır. Çünkü ülkemizin konumu bakımından zaten yarı kurak bir iklim kuşağındayız. Ama şu vardır, hükümet bu konuda mutlaka daha cesur olması gerekmektedir. Yalnız bu Aralık ayında geçen bütçeyle 2014 bütçesine bağlı kalarak bu işi çözeceğine inanmıyoruz. Geçen günlerde bir kriz masası oluşmuştur. Daha doğrusu bir kriz komitesi oluşturdu Bakanlar Kurulu. Ama henüz daha kriz komitesi de toplantıya çağrılmamıştır.
Çiftçilerin mazot ve elektrik tüketimleriyle ilgili de hükümetin karar üretmesi gerektiğini belirten Çiftçiler Birliği Başkanı Alican Kabakçı sözlerine şöyle devam etti.
En büyük sıkıntıların başında tabii enerji gelmektedir. Tarımda da tarımın enerjisi özellikle kuru ziraat ve hayvancılıkta mazottur. Bunun yanında elektrik de hatırı sayılır bir noktadadır. Dolayısıyla bunlarla ilgili mutlaka hükümetin karar vermesi gerekmektedir. Hayvancımız işte eğer yağışlar düzgün olaydı belki de Aralık ayından itibaren yem girdisinde oldukça düşük bir maliyeti olacaktı. Fakat o da artmıştır. Ama görüyoruz ki ülkede yıllardır hep şikayet ettiğimiz ve hep düzeltilmesi gereken söylediğimiz Tarım kesiminin kullandığı kredi faiz oranlarının ticari faizlerle aynı oranda olmaması gerekmektedir. Ama şu ana kadar bu hükümetten de öyle bir ses çıkmamıştır veya öyle bir iyileştirme yolunda bir gayret içerisinde olduklarını görmemekteyiz.
Hükümetlerin yıllar içerisinde finans kuruluşlarına ve ticaret adamlarına teslim olduğunu savunan Kabakçı, bunun tersi olsaydı mutlaka sorunlara çare üretilirdi dedi.
Ticari faizlerle zaten tarımı götürmek çok zordur. Üretici senede bir defa, belki de iki senede bir defa ürün almaktadır. Ama bir ticari faiz gibi öyle bir şansı da yoktur. Ticari bir kredi gibi bunu 10 defa, 15 defa senede döndürsün ve o faiz yükünü azaltsın. Öyle bir şansı da yoktur. Bunu yıllar itibariyle anlatamıyoruz biz. Bunun da diğer şekli, söylemi şudur. Hükümetler yıllar itibariyle ülkemizde hem finans kuruluşlarına hem de ticaret adamlarına teslim olmuş hükümetlerdir. Çünkü finans kuruluşlarına teslim olmasaydı hükümetler mutlaka bir çare bulacaktılar bu faize.
Ülke çiftçisini kaderine terk ettiler diyen Kabakçı, ülkeye ithal edilen ürünlerle rekabet etme şansımız yoktur dedi.
Ülke çiftçisi, ülke tarımcısı kaderine terk edilmiştir. Birçok ülkede çiftçilerin kendi hükümetlerinden almış oldukları teşvikler ve sübvansiyeler de yapmakta oldukları üretimde bizim ülkemizde bu teşviklerin ve sübvansiyelerin, faizlerin, sübvansiyelerin, teşviklerin düşük, faizlerin yüksek olduğu bir yerde bu üreticilerde ülkeye ithal edilen ürünlerle rekabet etme şansı yoktur. Ama rekabet etme şansı yok iken üreticilerimizin hükümetler hala daha da diyebiliyorlar ki ne yapalım, serbest piyasa ekonomisi vardır. Ama serbest piyasa ekonomisi olan ülkelerde biz biliyoruz ki tarım kesimi en çok desteklenen sektörlerden de birisidir.
Kabakçı sözlerinin sonunda tohumculuğa da değindi, tüm hükümetler sorgulansın dedi.
Bu ülke kurulduğu günden bugüne kadar olan tüm hükümetlerin sorgulanması gerekmektedir. Çünkü 40 yıllık zaman dilimi içerisinde tohumculukla ilgili hiçbir hükümet bir tavır koyamamıştır. Bir proje geliştirememiştir. En büyük sıkıntı budur.